Ta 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 tam.
Oy, o neydi kız?
İpek verme dışarıda. Parçalayacaksın az kalsın.
Hı?
Az kalsın parçalayacaksın.
Sakin olacağım. O senin, merak etme.
Çekiyorsun değil mi? <laughs> Sonra şey olmasın. Aa, unutmuşum, yapma.
Ay, düğmeye basmamışsın.
Evet.
E mamo.
Sadece bunu açıp geri kapatacağım.
Yavaş.
Çünkü sadece e, çalıştığından emin olmak istiyorum.
Açma, niye açtın?
Mecbur açtım. Şunları nasıl geri kapatacağız bilmiyorum ama.
Bunları ya çift taraflı bant koyarız.
Bozma orijinalini. Şöyle koymasak mı kirli?
Altına peçete koy.
Aa, korktum bir anda bir şey var diye. Bakalım şeyine, kasasına bir şey var mı? Kasası temiz. Bam, düşüyormuş yere. <laughs> Evet. Çıkarmışken keşke bir de çantayı deneseydik ya. Haydi bismillah.
Velettanename.
Evet. Şimdi şeyi açmayacağım. Zaten çalıştı cihaz. Bunu da çökmeyeceğim.
Çökmeyeceğim.
Çökmüyorum bunu. Bunu çökmeyeceğim çünkü çok güzel görünüyor böyle. Ben böyle çalışayım. Ekran koruması olsun. Şimdi uzaktan.
Yani net görmesen de olur <laughs> bence.
Tamam, cihaz çalışıyor. Kapatıyorum. Bunu böylece bırakıyorum. Eğer bir gün bir vatandaş bunu satın alacak olursa inşallah öyle bir duruma gelmeyiz. Ama sadece çalıştığından emin olmak için açtığımı göstermek içindi.
Tamam, bunun yerine şimdi çakmasını koyabiliriz. Ay, düğmeye basmamışım, hala çekiyormuş. Çekeyim mi daha?
Bilmiyorum ki. Batana kadar çek istersen.
Yani satın alan kişi
Parayla değil.
görüyorsun ne kadar yeni olduğunu, daha yeni açtık ona göre. Şüphen kalmasın.
Ona göre.
Hani bu karşılığından her şey beklenir deyip güvenmemezlik yapmayın.
Ama neden benim <laughs> karşıma olmuşsun ki? Adam almaktan vazgeçtim.
Neyse, orayı montajla şey yaparsın. Silersin. Trakyalı da deriz.
O, o zaman hiç almadım.
<laughs> üç beş.
Yani şimdi ne oldu?
Yavaş, çok ittirme, masadan düşecek.
Heh. Tamam, başka kapağı vardı.
Hı hı.
Tamam.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah benim olur.
İnşallah senindir. Serbest bırak, dönerse senindir Gökhan'cığım. Kapının için dışına koy. Eğer kimse almıyorsa bil ki senindir.
<laughs>
Tamam mı?
Hmm. Bu ne? Bunlar nasıl da şöyle bir şey mi geçiyor?
Bayağı da sağlam şey yapmışlar.
Evet.
Kargo.
Bunu kapatsaydım inşallah.
Kapatıyorum. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkürler.